Yani anlat. Nasıl deliler aleminde niye oluyor gibi ki? Manyaklar aran iyi mi? Bak bak bak.
Bak ona, ona bak bak oraya.
Ah ah ah. Kim birinin karnının götünü çimciriyorum çok bu.
<laughs>
Ya da oradan birinin gelirken izlerken birinin götünü çimciriyorum şimdi.
Diyor da Hasan.
Güney değil ya.
Hasan. Hasan. Kapıyı etiyor Rıza.
Peki öyle.
Rıza sırıt bakayım. <laughs> Dayı sırıt, dayı sırıt.
Ama iyi oluyordur bu. Ağzını bile bantladın mı orada hava giriyordur böyle dişlerin arasından.
Bunda.
Tam bir manyak.
Maymun. Maymun gibi.
Tabii ya tabii ya.
<laughs> Maymun gibi.
Maymun gibi oldun ta.
Ali! Sana yaşlanıyorum. Dur şöyle koy.
Senden büyük ayak.
Onno.
Senden büyük ayak.
Ya.
Sen kaç yaşındasın be?
Sana göre. Ben sana göre oldum. Sana göre.
Sağ ol. Ulan bu kızın da göt kaydı diye yaz saatinde oynatmış ya.
Kim bu?
<laughs> Kediden doğru doldurdu.
Çok seviyor galiba.
Beni çekme, hayır.
Allah'ım. Lan bir kere beni mi çektin sen?
He? Kanka o güzel sohbetinde ne diyorsun ama? O güzel de alımlı sohbetinde ne diyorsun? Bak manyağa bak.
Manyak.
<laughs>
Kapıyı sallamıyor. Salla salla. Ha?
Hiç. Hiç.
Espri demiyor. Çektim öyle espri demiyor. Bak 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 bak. Boyuna nasıl çal oraya bir de onu çal o. Bak görüyor musun?
<laughs> Nasıl çalıyor?
Çal oraya koyuna. Onno. seksen koyun döner bu uslu.
Korkuyor valla.
Kim? Korkma ben varım.
Allah
Ben varsan korkma sen dayan.
Öyle dişlerini çıkıyor.
Ben dişleri çekeyim bakalım.
Ağzını aç ağzını. Tabii ya.
Ahaha. Kaç parmak sığıyor lan ağzına? He?
Ana görüşme.
Yine rekorlar kitabına girdin ya. Çok parmak sığıyor bayağı bir abi.
Şu anda eğer deniz verirsen bunu manyak şov diye adlandır bunu.
Evet. Sen de çektin ha. Sen de çektin ha.
Değil mi?
Sen de çektin.
Ondan motorun arkasına kapılma.
<laughs>
Oh no.
Senin pulluk da o
You know.
Sen de çektin ha lan.
kadar var mı? Senin pulluk da o kadar var mı?
Sen de çektin ha lan.
Beni çekiyor zaten o senin.
Bak.
Ben çekin ona ya.
Senin pulluk da o kadar var mı?
Ne?
Pulluk pulluk. Abi ya.
Ayı ama lan. Fındık.
Yarrak bu.
Kırık ya. Ayı.
Ayıp ayıp.